Selamlar YouTube. Bugün sizinle beraber tekrardan bir reaction videosu çekeceğiz. Ve bu reaction videosu çok ama çok güzel olacak. Şimdi özellikle Afra'nın Leylim şarkısına bir reaction çekmek istedim. Çünkü biz bu kadının hakkını yedik mi? Bak, önceki Aşiyan reaction'ında biliyorsunuz ki Demet Özdemir'in tarafını tuttuk. Ha, Afra ile Sefo'yu da beğendik ama Afra tekrardan bir şarkıyla geldi ve onun beste gücünü, yeni şarkısını nasıl söyleyeceğini, nasıl olacağını çok merak ediyorum. Kısa zaman içerisinde yaklaşık bir buçuk iki ayda bin yüz elli abone olduk ve artmaya da devam ediyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ve ayrıyetten bu videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Direkten böyle bir videoya geçelim diyorum. Bir bakalım Afra Leylim şarkısı nasıl söylemiş. Bir de sonuna bonus bir şarkı koyacağım ki en azından onu da direkt reaction'ını halledelim. Amacım ilerleyen dönemde, yani kısa bir dönem içerisinde aslında multi reaction videosu çekmek. Bunu da sizin istediğiniz şarkılar üzerinden gitmesini istiyorum. Yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. E, şimdiden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olduğunu düşünüyorum. Tamam, ön yargılıydık. Demet Özdemir'in tarafını tuttuk. Eyvallah. Ama Afra'nın da sesini sevdiğimizde söyledik. Şimdi Leylim'de de bunu kanıtlayacak mı? Bizi ikna edecek mi? Hep beraber görelim.
Anladım ki o farklı biri benden, fazlası var dile dökülenden, büyütür illaki seni de başka yara. Mutlu bana ne ki zaten, dökülmesin dilime bu içimdeki matem, demlenirsin illaki sen de başka zaman. Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylem, onlar gibi değilim ki gönlümü eyle. Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylem, onlar gibi değilim ki gönlümü eyle.
Güzel. Güzel yapmış. Hakkını <laughs> vermiş baba. Hakkını vermiş. Hakkını vermiş.
Anladım ki o farklı biri benden, fazlası var dile dökülenden, büyütür illaki seni de başka yara. Mutlu bana ne ki zaten, dökülmesin dilime bu içimdeki matem, demlenirsin illaki sen de başka zaman. Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylem, onlar gibi değilim ki gönlümü eyle.
Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylen. Onlar gibi değilim ki gönlümü eyle.
Oldu abi, olmuş olmuş, şimdi hiç şey yapmayın.
Yaktığında yangında benden taraf olacak. Üzülme, en fazla bir tane daha yaram olacak. Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylem. Onlar gibi değilim ki gönlümü eyle. Ne yapayım Leylim, yok ki bana meylem. Onlar gibi değilim ki gönlümü eylem.
Baba ben ikna oldum. Ben ikna oldum. Kusura bakmayın, ben ikna oldum. Beni ikna etti. Ben şu anda Afra'nın sanatçılığına tek kelime edecek bir insan değilim baba. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Harbi beni ikna etti ve çok beğendim ya. Yani şu an ne bileyim O Ses Türkiye'de falan olsam, seyirciler arasında olsam bir daha bir daha bir daha bir daha deyip bağırıp alkışlamak isterdim yani. Şu an ekran başınızda belki bir daha dinleyelim bir daha dinleyelim diyorsunuzdur bu videoyu izlerken. Ya bir daha dinleyelim be oğlum, hadi bir daha dinleyelim, bir daha aç da bir dinleyelim, yapıştır diyebiliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ama bunu yani canlı yayında olsanız dinleyebilirsiniz. <laughs> YouTube'da olduğumuz için yani yapacak bir şey yok, bir kere dinleyeceğim. Eğer tekrardan dinlemek istiyorsan benle birlikte ve benim mükemmel kıvrak danslarımla birlikte başa sarabilirsin. Ben beğendim, ikna oldum. Eline emeğine sağlık diyorum. Abi güzeldi ya. Lezzetli bir şarkıydı. Vallahi lezzetli bir şarkıydı. Şaka yapmıyorum. Umarım ki siz de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten e, baktığımızda kısa bir direkt analiz geçmek gerekirse bunu kim paylaşmış? Mahzen Fabrik'te paylaşmış. Başka bir yerde paylaşmamış diye biliyorum. Ha, bunu yedi gün önce paylaşmış aslında. Ben daha böyle dört beş gün olarak düşünüyordum da biraz geç kalmışız tepkiye. Ama tabii ki de herkesin reaction videosu farklı. Biraz daha güncel kalmak tabii ki de çok önemli. E, tabii iş güç olunca vakit olamayınca yapamayabiliyorsun. Ne yapalım? Bana bu şarkıyı tekrar hatırlatın, inşallah hesabına para yatar. O kadar güzel ki arada hatırlatın da tekrar dinleyeyim. Ama tamam, bu tekrar dinlemek isteyenler bu reaction videosunu bulup tekrardan benimle birlikte dinlemiştir diye düşünüyorum. O yüzden yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Ya yorumlarda kesinlikle belirtin hatta. Yazın yani abi bana. Yorumsuz kalmayalım, kurban olduklarım. Şu an Türkiye'de dinlemeyecek e, e, kadar iyi şarkı yapan tek kişi Afra. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmadan devam eder. Ona ihtiyacımız var. Katılmıyorum. Daha iyiler de var. Yani iyiler de var. Eşit seviyedekiler de var ama yine de Afra da tabii ki bunların arasına koyulur bence. üç gündür aralıksız dinliyorum, evden dışarı, arabada, emeğine sağlık. Ya valla bir garip bir şekilde dans edesin geliyor yani, böyle pat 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 ilerleyesin geliyor. Ben çok beğendim ya şarkıyı. Acayip beğendim. Şimdi bir de listemizde, bir de listemizde değerli Serzevi YouTube aboneleri. Bir de listemizde tabii ki de kim var? Hemen şu listeden seçiyorum. Çok alakası. <laughs> Bir anda hani neden bu seviyeye düştük diyeceksiniz ama zaten şunu yapmak istiyorum. O kadar bir reaction videosunun kapağını düşünün. Yani o kadar alakasız insanı bir araya getirebilirsen <laughs> yani bence bence bu çok bir şekilde tepki çeker ve ben de tepki çeken videolar çekiyorum. O yüzden şimdi sırada <laughs> Sırada serseriler de sever baba. Eray sıfır altmış yedi Van Mansur Çok Ağladım var. Dinlememiştim. Önceki şarkıyı bilirsiniz. Belki ona tam tepki çekmedim ama bunu bakacağız. Buna bakacağız. Hazırsak dinliyoruz. Hemen bir de kısa bir rap reaction çekelim. Bakalım nasıl yapmışlar.
Kaçtım da geldim polislerden, cebimde sana hediyem vardı.
Bayağıdır uzaktım bu hislerden, diğer cepte yaralar vardı.
Delikanlı adam ne ister ki yanımda, sadece kalbim gördün.
Sensiz olamam, dünya yansın seni isterdim.
Sen ben ters baby, fast life lazım Mercedes baby.
Sevmek kim sen kimsin, bana kalbin taştan deme.
Nice.
Yarattın sorunlar,
Fark ettim benimle zorun var.
seninle artık yaşayamam ah.
Çok ağladım, sesimi sana duyuramadım.
Gözümün önünden geçiyor bütün anılarım.
Nice baba. Nice.
Ben bugün uyumadım, karmaşıktım duygularım.
Adını sayıkladım, bana bir kez sarılmadın.
Bu şarkıda e, sesleri çok benzemiş. Yani önceki şarkılarda biraz daha o farkı anlayabiliyorsun. Yani işte Eray sıfır altmış yedinin işte Mansur'un e, aradaki farkını görüyorsun. Ama bu şarkıda çok böyle benzemiş. Yanlış mı düşünüyorum? Ya mesela şöyle söyleyeyim size, ben kliplerde kendimi hayal eden bir insan olarak nasıl söylüyorum. Büyük ihtimal siz de onu yapıyorsunuz. Yani ne bileyim otobüste kafanızı cama yasladığınızda, serviste arkaya yasladığınızda, bir gözlerinizi kapattığınızda, kulaklığı takıp dinlediğinizde, yani dinlediğiniz şarkılarda belki de siz klipte oynuyormuşçasına ya da siz söylüyormuş gibi bir hayal ediyor olabilirsiniz. Ee, ben de şimdi bunu çok yapıyorum ve bundan mütevellit bundan mütevellit <laughs> mütevellit diyorum. Bundan dolayı yani ben de hayal ediyorum. Şimdi mesela bunu hayal etsem hangisinin Mansur olduğunu, hangisinin Eray olduğunu bilemeyeceğim. Yani bence çok böyle farkı anlayamayacağım gibi düşünüyorum.
Benden bu ömrümü çalanı getir.
Hatırım kalmadı var hasretin.
Senden kalanlar bana nedir?
Gözyaşlarım altında şu maskenin.
Bir çocuğumuz olacaktı, güzelliği senden, huyları benden.
Güneşim doğacaktı, yalan olduk mutlu olacağız derken.
Yarattın sorunlar,
Fark ettim benimle zorun var.
seninle artık yaşayamam ah.
Çok ağladım, sesimi sana duyuramadım.
Gözümün önünden geçiyor bütün anılarım.
Ben, ben bugün uyumadım, karmaşıktım duygularım.
Adını sayıkladım, bana bir kez sarılmadın.
Yapar şovunu Enes.
Nice bro. Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Mansur'la Eray'ı açıkçası böyle çok eskiden beri bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim. En son neydi? Batuflex'le Eray ve Mansur'un birleştiği şarkıda ya burada sokakları çok sevdim. Hatta ya buna reaction videosu çekecektim ama geç kaldık. O yüzden çok da böyle uzatmak istemedim. üç hafta gibi bir süre geçmiş. Ya normalde benim açık ve net konuşayım, multi reaction videomda bu parça yer alacaktı. Yani burada sokakları ben reaction çekecektim. Maalesef ki çok geç kaldığım için dedim ki yani bunu farklı bir şey bulmamız lazım. Yani bu içeriği en azından seyirciler belirlesin. Yani yorumlarda belirsin ki ben de multi reaction videosuna direkt böyle yapıştırayım. Yani yazarsanız tekrar yapıştırırız, dinleriz ama yani tabii ki de orijinal ve sade bir de samimi videolar çektiğimiz için tutup da ilk defa dinlemiş gibi yapamam yani. O yüzden <laughs> siz bana yazarsınız, ben de ona göre multi reaction'ı eklerim. Onu söyleyeyim. Ee, dediğim gibi ben Eray sıfır altmış yedi diyeyim, Mansur, ben bu şarkıyı çok beğendim. Güzel gayet. Yani tatlı yapmışlar. Çok hareketli, çok sade, durmaksızın ard arda gelen sözler var ve birbirini tamamlayabilen bir ekip olduğundan dolayı çok da seviliyor. Çok da beğenilmiş. Kaç izlenmiş? sekiz yüz yirmi dört bin izlenmiş yedi gün önce. Hatta Trend müzik listesinde on altı numaradaymış YouTube'da. Spotify Hot Hits de ne kadar bilmiyorum. Beğendim. Serseriler de sever baba. Anladım. Serseriler de sever. Yani o yüzden sevdim. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum açıkçası. Evet. Şöyle de gelelim direkten. Bugünkü reaction kotamı doldurduğumu düşünüyorum. Bir sonraki parçalarda görüşmek dileğiyle. Hatta farklı bir içerik istiyorsanız da ya da şunu yap bunu yap, bak şu müzikler iyi, şu şarkılar iyi, işte biraz yabancılara mı dadansak, ne yapsak? Yabancılara dadanamam çünkü ben Türkçe müzik üzerine gidiyorum. Ama tabii ki de bu farklı şeyler yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki siz varsanız biz varız. Kısa zamanda bu kadar abonemizin olması ve ilerlemesi, istatistiklerin tavan olması çok güzel, çok mükemmel bir duygu benim için. O yüzden siz olursanız çok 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 sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tüm sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kaçao.